İşittin mi havadisleri?
Neyi?
Sultan Mustafa cülüste tahttan ayağa kalkmış. Rahmetli hükümdarın tabutunun başına geçmiş. Herkesin içinde tabutu açmış bakmış.
Ya bu Sultan Mustafa da haşa huzurdan bir tuhaf.
Ağalar, tahta Şehzade Mustafa mı çıkmış? Peki ya Sultanahmet? Ona ne oldu?
Ne olacak Beyzadem? Mekanı nuru cennet olsun.
Amin.
Genç yaşta hakka yürüdü.
Bostancılar senin bir şehzade olduğunu konuşuyor. Doğru mu bu İskender?
Ben de artık kim olduğumu bilmiyorum.
İskender, eğer sırt sırta verirsek buradan kurtulabiliriz. Dışarıda adamlarım var. Bize yardım ederler.
Sonra?
Senin bir şehzade olduğunu duyan herkes etrafında birleşir. Bilhassa Yeniçeriler. Malum, onların arasında yetiştin. Ben de destek kuvvet toplarım. İsyan ateşini birlikte yakarız. Sen Osmanlı tahtına oturursun. Ben de sahibi olduğum Kırım tahtına geri dönerim.
Ne tahtı, ne saltanatı. Benim hiçbir zaman öyle hırslarım, hayallerim olmadı. Olmaz da.
Dün öyleydi İskender. Zira bundan önce kapı kuluydun. Artık bir şehzadesin. Eğer hayatta kalmak istiyorsan, bir an önce taht hayalleri kurmaya başlasan iyi olur.
Hazırlıklar tamam. Gemi kalkacak birazdan.
Sultanım beni emretmişsiniz. Hayırdır inşallah.
Bülbül, İskender oğlumuz yaşıyor.
Sultanım, neler diyorsunuz? Yanlış mı işitiyorum? Şehzademiz yaşıyor.
Yaşıyor. Bülbül, bütün casuslarımıza haber uçur. İskender'in eşkalini ver. Her yere baksınlar. En ücra köşelerdeki bekar evlerine, payitaht çevresindeki hanlara. Hülasa her taşın altına bakacaksınız.
Emredersin sultanım.
Allah, evladımıza kavuşabilsek.
Sultanım, onca badireden beladan sonra kavuşmanız mucizeydi. Kavuştunuz. Yine öyle olacak inşallah. Rabbim bizim yanımızda.
İnşallah. Ne oldu? Niye durduk?
Bakayım sultanım.
Sultanım.
İskender. Oğlum. Zülfikar gizledi bizden. Naaşını Ayasofya'ya taşımak isterken öğrendik. Sorduk gitti dedi.
Yine de sultanım, Allah paşamızdan razı olsun ki kıyamamış şehzademize. Tekrar kavuştuk.
Gidecektim. Lakin Sultanahmet'in vefatını işitince vazgeçtim. Sonuçta benim evim de yurdum da burası. Öyle değil mi? Yıllardır aradığım ailem burada.
Evet. Toprağım burası. Ailen de biziz. Validen hep yanında. Evvela sana güvenli bir yer bulmalıyız Bülbül.
Merak etmeyin sultanım, güvenli bir yer var.
Her türlü ihtiyacını karşıla aslanımın. Bir eksiği gediği kalmasın. İlk fırsatta yanına geleceğiz. Aman diyeyim. Zinhar dışarı çıkmak yok.
Merak etmeyin. Validem.
Validem.
Siz burada bekleyin.
Allah'ıma şükürler olsun.
Merak etmeyin sultanım. Gördüğünüz gibi iyiyim.
Şükürler olsun. Zülfikar sana kıyamamış.
Haberi yoktur inşallah.
Bir de aynı hatayı yapmam. Bırakalım gittiğini sansın.
Ne olacak peki şimdi?
Sultanım, ben yıllardır hanedanın ve Sultanahmet'in emrindeydim. Asla ihanet etmedim. Hiçbir suçum, günahım yokken idam edilmemi istediler.
Kösem girdi aklına. Yoksa hünkâr yeğenim bağışlardı seni. Şimdi günahının bedelini ödüyor.
Kösem Sultan, kendi ve evlatları için bir tehdit olduğumu düşündü. Oysa ben her daim sadıktım. Hep korudum onu. Hünkârımız hakkımdaki hükmü verdiler. Canım bağışlandı. Mora'ya Sancak Bey olarak tayin edildim. O gece size payitahttan ayrılacağımı söylemiştim. Lakin siz mani oldunuz. Beni ifşa ettiniz. Ölmemi istediniz. Neden sultanım? Neden yaptınız bunu?
Hakikati öğrendiğin halde sakladığın için İskender. Validenle gizli bir niyetiniz olduğunu düşündüm.
Ben asla hünkârımıza sadakatsizlik etmedim. Etmem de. Lakin sebep bu değildi, değil mi? Safiye Sultan'dan intikam almak istediniz. Kardeşinizin intikamını. Hünkârımız canımı alsalardı eğer, ödeşmiş olacaktınız.
Ben hünkârımız ve hanedanı Ali Osman için yapmam gerekeni yaptım. Zira validene zerre kadar itimadım yok.
Karşınızda artık Has Odabaşı İskender değil, bir şehzade var. Haddinizi bilin. Hanedan dediğiniz benim. Lakin artık bitti. Masumiyet bitti. Hakkım olanı alacağım sultanım. Zor olacak farkındayım ama karar verdim. Tahta çıkacağım.
Merak ettiğim şu ki, siz de validem gibi yanımda mısınız? Yoksa değil misiniz?
Yanındayım tabii. Yanındayım. Sonuna kadar.